Arkadaşlar merhaba. Bir online derste yine karşı karşıyayız. Ee, sizlere bugün onuncu sınıfın ilk dil bilgisi konularından fiilimsiler konusunu anlatacağız. Ee, hemen başlayalım konumuza. Arkadaşlar fiilimsiler eylemsiler olarak da biliniyor Türkçe'de. Fiillerden türetiliyorlar. Olumsuzluk eki olan mame ekini alabiliyorlar. Haber ve dilek kiplerini asla almıyorlar. Bu haber ve dilek kiplerini biraz açmak istiyorum. İşte haber kipleri şimdiki zamanda, geniş zamanda, gelecek zamanda. Dilek kiplerimiz gereklilik kipiydi, emir kipiydi, şart kipiydi. Bunların hiçbirini fiilimsiler almıyorlar. Yarım yargı bildirirler. Cümlede ad soylu yani isim, sıfat, zarf görevinde olabiliyorlar. Hemen isim fiillerle başlamak istiyorum. Arkadaşlar isim fiiller testlerde ad eylem ya da mastar olarak da karşımıza çıkabilmekte. O yüzden buraya dikkat çekmek istiyorum. Eklerimiz ma, ışmak. Yani biz bunu kodladığımızda mayışmak olarak alabiliriz bu ekleri. Hemen örneklerimiz üzerinde görelim. Onunla tanışmayı ben de isterim. Arkadaşlar fiilimsileri bulurken dikkat etmeniz gereken bir nokta var aslında. Burayı kaçırırsanız sıkıntı yaşayabilirsiniz. Fiilimsiyi bulurken cümlede önce yüklemi bulursak, çünkü yüklemler genellikle fiil soylu sözcükler oldukları için cümlede önce yüklemi bulursak daha sonra fiilimsiyi bulmamız daha kolay olacaktır. Dolayısıyla hemen cümlemiz üzerinde gösterelim onu. Onunla tanışmayı ben de isterim. Bu cümlenin yüklemi nedir? İsterim. Demek ki burada fiil soylu isterimden başka bir tane daha sözcüğün olması gerekir. Hemen baktığımızda ben kişi zamiridir. O kişi zamiridir. Buradaki tanışmak fiili şu fiil köküdür. Fiil köküdür. Buradaki ma eki de ne eki olur? İsim fiil İsim fiil eki olur arkadaşlar. Dolayısıyla onunla tanışmayı ben de isterim cümlesinde tanışma eylemi burada fiilimsi görevinde kullanılmıştır. Balık tutmak bir yetenek işidir. İşidir yüklem. Hemen yüklemi buluyoruz. İşidir bu ek eylemle çekimlendiği için isim cümlesidir. Balık tutmak yetenek isimdir. Bir isimdir. Balık isimdir. Burada tut fiiline mak isim fiil eki gelmiş ve ne olmuştur? İsim fiil olmuştur değerli arkadaşlar. Çocuğun atlayışını hiç beğenmedim. Yüklemimiz nedir burada? Beğenmedim. Peki hiç sözcüğü isimdir, çocuk isimdir. Atlamaktan atlayış olmuş. Yine aynı şekilde şuradaki ış ekini aldığı için bu da aynı şekilde isim fiildir değerli arkadaşlar. Hemen ikinci başlığımız sıfat fiil. Değerli arkadaşlar eğer ben sıfat fiili hatırlayamıyorum ya da kavrayamıyorum diyorsanız şuradaki S size bence Serdar'ı hatırlatmalı ve sıfatların, sıfat fiillerin diğer ismi de Ortaç'tı. Serdar Ortaç'tan aklınıza getirebilirsiniz. Peki hemen eklerine bakalım. An, ası, mez, ar, dik, ecekmiş şeklinde biz bunu kodlayabiliriz. Bu ekleri bu şekilde hafızamızda yer edebilir. Peki hemen bakalım örneklerimize. Çalışan öğrenci kendini belli eder. Aynı şekilde yine burada da yüklemimizi bulduktan sonra hemen sıfat fiile gidiyoruz.
Çalışan öğrenci kendini belli eder. Eder yüklem. Hemen baktık. Belli isim, kendi dönüşlük zamiri, öğrenci isim. Burada çalışmak fiili var. Çalışmak fiili bu fiil köküdür. Anda, buradaki anda dolayısıyla sıfat fiil ekidir. Sıfat fiil eki. Bu şekilde sıfat fiili rahatlıkla bulabiliriz. Hemen diğer örneklerimize bakalım. Annesinin öpülesi ayaklarına kapandı. Kapanmak hemen yüklem, baktık. Kapanmak fiil soylu. Ayak isim, anne isim, öpülmekten, öpmekten öpülmek olmuş. Dolayısıyla öpülmek fiil kökü, A S S eki de sıfat fiil eki olduğu için burada da bir sıfat fiilin varlığından söz edebiliriz. Dönülmez akşamın ufkundayız, vakit çok geç. Bu da bir Yahya Kemal şiiri, Sessiz Gemi şiirinden. Dönülmez akşamın ufkundayız, vakit çok geç. Buradaki geç yüklemdir. Vakit çok, vakit isim, çok isim, ufuk isim, akşam isim, dönülmek, dönmekten dönülmek olmuş. Yine aynı şekilde burada dönülmek fiil kökü, mezde sıfat fiil, sıfat fiil eki arkadaşlar. Hemen diğer örnek. Aramadık yer bırakmamışlar. Bırakmamışlar yüklem. Yer isim, aramaktan aramadık. Aynı şekilde bu da an, asım, mezar, dik ecekmişteki dik ekinin hemen karşılığıdır. Burası da sıfat fiil ekidir. Diğer örneğimize geçtik. Sararmış yapraklar her yeri kaplamış. Kaplamış yüklem. Baktığımızda yer isim, her isim, yaprak isim, sararmaktan sararmış. Yine aynı şekilde sararmak fiil kökü, mış da sıfat fiil eki oluyor arkadaşlar. Gelecek sene buraya dönecekler. Dönecekler yüklem. Peki buraya işaret zamiri sene isim, gelmekten gelecek ne olmuş? Yine aynı şekilde ecek sıfat fiil eki. Gelmek de fiil kökü olduğu için burada da yine sıfat fiilin varlığından söz ederiz. Hemen geçtik üçüncü başlığımız, üçüncü fiilimsi türümüz zarf fiil. Arkadaşlar testlerde bazen bağ fiil ya da ulaç olarak da karşımıza çıkabilmekte. O yüzden lütfen testlerde eğer bağ fiil görürseniz orada bir zarf fiilin varlığından söz ederiz. Hemen eklerine bakalım. Ken, alı, e, madan, ince ip arakladıkça, casına, meksizin, dığında, r ve mez eklerinden fiilimsilerin türediğini görürsünüz. <clears throat> Hemen örneklerimize baktık. Dereyi görmeden paçaları sıvama. Bir atasözünden yola çıktık. Dereyi görmeden paçaları sıvama. Sıvama yüklemdir. Aynı şekilde önce yüklemi bulduk. Paça isim, dere isim, görmek. Görmeden ne olmuş? Görmek fiil kökü. Madan meden de zarf fiil ekidir değerli arkadaşlar.
Kol kesilirken parmak acımaz. Acımaz yüklem. Acımaz yüklemdir. Yine aynı şekilde önce yüklemi bulduk. Kol kesilirken parmak acımaz. Kol isimdir, parmak isimdir. Kesilmekten kesilirken olmuş. Aynı şekilde zarf fiil, zarf fiil ekini almış. Burası da fiil kökü oluyor. Çocuk bağıra bağıra koşuyordu. Koşuyordu. Aynı şekilde yüklem. Çocuk isim, bağırmaktan bağıra bağıra. Şurada görmüş olduğumuz ek genellikle ikilemelerde karşımıza çıkar. Seve seve, gide gele gibi kullanımları vardır. Bağıra bağıra aynı şekilde buradaki A ikisi de zarf fiil eki olur arkadaşlar. Diğer örneğimize geçtik. Mahalleden ayrılalı iki yıl oldu. Oldu yüklem aynı şekilde. Oldu yüklem. Mahalle isim, iki isim, yıl isim, ayrılmaktan ayrılalı olmuş. Aynı şekilde burada ayrılmak fiil kökü, alı eli de zarf fiil eki olarak karşımıza çıkıyor. Sorunları konuşarak halletmeliydi. Halletmeliydi yine yüklem. Sorunlar isim, konuşmaktan konuşarak. Burada arak erek eki yine konuşmak fiil kökümüz. Arak erek de zarf fiil, zarf fiil ekimiz olarak gözükmekte. Güle oynaya buradan gittiler cümlesinde. Burada da güle ve oynaya, yani güle ve oynaya sözcükleri fiilimsi görevinde E ve A eklerini burada E ve A ekleri şeklinde görmektesiniz. Burada aynı şekilde şu ikisi zarf fiil eki arkadaşlar. Dediğim gibi altta bir uyarı yazmıştım. Cümlede fiilimsi bulunurken önceden yüklemin bulunması, daha sonra fiilimsinin aranması fiilimsiyi daha kolay bulmamızı sağlayacaktır. Bu örneklerde yaptığımız gibi önce yüklem bulunmalı, ardından da fiilimsiler aranmalıdır. Bu şekilde arkadaşlar fiilimsileri cümle içerisinde, paragraflarda ve metinlerde rahatlıkla bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.